Ya önce bir herkes kendini sorgulasın. Geçen program dedim ya, vallahi bir psikoloğa gitsinler.
Sevda yardım Sevda yardım gecelerine katılıp para isteyenler varmış.
Evet.
Evet, var.
Yardım gecesi, S M A'lı çocuğa yardım gecesi düzenleniyor. Dur ben de geleyim diyor. Hadi diyorlar size de fiyatınız nedir? Fiyatın iki misli para söylüyor.
Ya şimdi iddia var.
Öyle sahneye çıkıyor. Evet.
Ben şunu söyleyeyim size. Bize de S M A'lı çocuklar için buradan da tekrar söyleyeyim, canlı yayın açın diyorlar. Diyorum ki arkadaşım bakın benim paylaşayım. Canlı yayın size yaptığım zaman bütün diğer S M A'lılar geliyor.
Evet.
Evet. Bütün bunu bir kere denedik, evet. Nadide Sultan ben ikimiz ve mahvolduk. Ben hepsine canlı yayına bağlanamam.
Yetişmek zor.
Bağlanamadıklarım gönül koyuyor.
Doğru.
Bana postu yollayın diyorum, valilik onaylı. Ben hepsini bana da hatır, hatta cep telefonumu veriyorum. Oradan atın, D M'den görmem diye. Şimdi ya çok enteresan işte bu sosyal medya, güç, para ne oluyor? Hasta ya bu çocuk, annesi babası ölümle pençeleşen, yani yüzde doksan da ölecek olan, hani yüzde on ihtimalle insanlar çırpınırken S M A'lı bebekler üzerinden bak, evladım yapsa buradan Tayyar'a vasiyet ediyor, ettim hep. Evladım yapsa Allah var ya bin beter etsin. Onun üzerinden, her şey üzerinden ayrı. Bak devletin malı da çok şeydir mesela. Siz kalkıp bir otobüs durağına zarar verdin mi seksen beş milyonun hakkına giriyorsun.
Tabii.
Şimdi hele ki bebek ya da büyük bir hastalık üzerinden kalkıp da bundan prim kazanmaya, bak evladım olsa diyorum, evladım olsa.
Çaresizlik üzerinden.
Şimdi beni çağırsalar ben gitsem yemin ediyorum bana uçak al deseler ben buradan ya kendim öderim ya da buradan bir iş adamı tanıdığıma derim ki ben bunu yardım için yapıyorum, uçak biletime sponsor ol derim. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bu kadar hassas ama işte bu sosyal medyanın büyüsü, dedik ya bayrak, Kur'an-ı Kerim, işte seccade, ümre, hac, bunların hepsini insanların gözünün önüne o kadar onlar sıradanlaştırılma, sıradanlaşmaz da ama siz o kadar sıradanlaştırdınız ki insanların algı operasyonu dedikleri şey bu. Bak biz neyiz? Biz algıda seçicilik yapıyoruz. Siz diyorum ya algıda seçicilik. Bana hala diyorlar ki Müge ile şey Gülşen Dilan Polat'ı bitirdi.
Ne alakası var?
<laughs> Abi bak beni buraya arıyorlar telefonla, gel diyorlar. Mesela ben perşembe gelecektim. Ne olur bu sabah gel dediler. Hatırları büyük, geldim. Gelirim. Benim için
Kaçıncı gelişim bir de?
Kaçıncı
Bitirdik
kaçıncı gelişim?
gelişin?
mi seni?
Evet.
Şimdi bak abi bak sen bana bir hatırınız büyük geldim.
Kim bitti yani?
Siz beni buraya zorla getirebilir misiniz?
Hayır.
Hayır.
Ağzından
Mümkün değil.
Kimseyi,
zorla cümle alabilir miyiz?
Hayır. Ve tekrar ediyorum, ne konuyu biliyorum ne bir şeyi.
kimseyi,
Ben geliyorum buraya sekiz buçukta. Müge ile Gülşen'i görmüyorum bile, şu masada görüyorum.
Aynen öyle. Hiç öncesinde de konuşmuyoruz.
kesinlikle.
Niye? Çünkü arkadaşım bak, bir şov yap için değiliz burada. Ha şunu da söyleyeyim. Hmm. Sosyal medyanın gücünü de küçümsemeyin. Hmm. Ama buradaki fenomenlerin doğru mesaj veren fenomenleri gelin biz de burada alkışlayalım. Diyelim ki farkındalık. Mesela işte o kadını arıyorum ben şimdi. Ee, bulayım, bir şekilde yardımcı olmaya çalışacağım. Sosyal medyadan sakın uzak durmayın. Çok önemli bir güç.
Ee, Sevda, e, Dilanları bitirdiniz diyenlerin devlete, e, Yüce Türk adaletine saygısı yok.
Evet, aynen.
Yani çünkü onlar karar verdiler, e, hukuk önünde, adalet önünde yargılanıyorlar. Cezaları ne kadar e, olacak onu hepimiz bekliyoruz. Yani e, olayı bir programa indirgemek, e, gücünüzün,
Aa, devleti küçümsemek,
Olur mu canım?
hayır,
devlet aklını haşa.
Tabii canım.
gücü, hayır olayı bir programa indirgemek, gücünün yetmediği yere laf söyleyememek, gücünün yettiğini düşündüğün yere laf sallamakla bağlantılı bir şey.
Aynen.
Bu da çifte standart ve ikiyüzlülüğe giriyor.
Şunu da söyleyeyim, sizin programda içilen kahveden sonra Masak otuz sayfalık şeyi hemen sizin programdan sonra oturdu, araştırdı ve yazdı mı? Ben bu programda ne dedim?
Daha öncesinde bir komşu
Daha önce başlamış.
Devlet mutlaka bunları, ta- bak tapeler çıktı, dinleme
kavgası var. Bak şimdi.
Takip ediyordu
dediğin şey.
Hepsi peş peşe geliyor.
zaten.
Bir komşu kavgası.
Aynen.
Savcıyı arıyor telefonla.
Haziran ayında, evet.
Oradan dikkat çekiyor. Sonra bir uçak paylaşımı. Uçak paylaşımından sonra biz de uçak paylaşımıyla bizim de radarımıza giriyor.
Evet. Ya her zaman ne diyorum?
Programa konuk ediyoruz.
Devlet, devlet.
Şimdi Dilan olayından sonra Sevda, sosyal medyada da fenomen avı başladı.
Evet.
Bir fenomen başka bir fenomeni artık ihbar eder hale geldi. <laughs> Mesela sosyal medya fenomeni Alp Kılınç. Onun radarına Danla Biliç de girdi.
Evet.
Danla Bilic'i hepiniz tanıyorsunuzdur. Makyaj videolarıyla tanıdık.
Tanımayan yok.
O da yıllar içinde fiziksel olarak değişim geçirdi. Mide küçültme ameliyatı oldu, zayıfladı. Yüzünden bir takım estetikler geçirdi. O da bayağı bir değişti. Alp ne diyor Danla için? Danla Biliç iki bin yirmi yıllarında orta halli bir vatandaşken nasıl bir anda bu kadar zengin oldu? Reklam adı altında kimlerin ne parasını aldı? Kendisinin bir anda zengin olup reklam işbirliği adı altında ne paralar döndü? Ve çevresinin de bir anda zengin olmasının hepsiyle bağlantısı ne? Ben de bir influencer olarak bütün piyasayı ve reklam bütçelerini biliyorum ama bunlarınki bambaşka bir boyut. Film çok güzel ve oyuncular çok fazla. Ateş o kadar büyük ki düştüğü zaman herkesi yakacak. Instagram'dan gösterişli gönderileri ve videolarını da silmeye başlamışlar. Şimdi Danla Biliç benim yıllardır takip ettiğim, hatta ilk fenomenlerden bir tanesi.
Evet.
Evet, makyaj videoları.
Danla Biliç iki bin on beş yılında adını duyurdu. Nasıl duyurdu? Futbolculara D M'den, Twitter'dan mesajlar attı.
Onlardan gelen mesaj, geri mesajları ifşa ederek adını duyurdu Danla Biliç. iki bin on altı yılında da YouTube'da bir sayfa açtı, kanal açtı.
Hı, sen izliyordun.
Oradan da benim radarıma girdi. Eğlenceli videoları paylaşıyordu. Eğleniyordum onu izlerken. Ama global markaların da radarına girdi. Onların da reklam yüzü oldu. Çok önemli markalarla çalışmaya başladı ve sosyal medyanın bizim bildiğimiz kadarıyla en çok kazanan isimlerinden bir tanesi.
Yani en son açılışlara tabii sonra evet en son bundan iki yıl önce önemli bir markanın açılışında sadece davette görünmesi
Post başına kazandığı rakamı duyduk. Story başına aldığı ücreti biliyoruz.
Evet.
karşılığında yüz bin T L istemişti. E, gazetelere ve sosyal medyaya haber olmuştu. Çünkü tabii kendi marka değeri yüksekti.
Posttan iki yüz bin lira alıyor. Yani Alp diyor ki iki bin yirmi yılında orta halli bir vatandaşken diyor ama ben iki bin yirmi yılında da onu böyle zengin olarak hatırlıyorum.
iki bin yirmi yılında zengindi.
Şimdi burada
Evet.
Çünkü iki bin on dokuzda programımıza çağırdığımızda
Biz her yıl her yıl onun kazancını veriyorduk çünkü yayında da.
iki bin on dokuzda çok net hatırlıyorum.
evet şöyle, ben şimdi tanımıyorum tabii kendisini. Değişimini, onun da bir değişimi var. Şimdi ben estetiğe de karşı değilim.
Evet, onun da değişimi var.
Bana ne, o bir tercih. Biz zaten değişimleri evet bu kadar estetik olur mu? Olur. Yani oluyor. Zaten bir estetik e, çılgınlığı var ülkede, o ayrı bir konu.
Sosyal medyada iş yapıyorsan bir güzelleşeceksin şartı var herhalde.
Evet, evet, evet. Ya sen onu bırak, ben size bir şey söyleyeyim mi? İsmini vermeyeceğim. Böyle bu hani evlenme muhabbetleri falan. Bir bizim bir ablamız var, dedi ki Sevdacığım seni dedi biz dedi evlendiririz dedi ama dedi hemen dedi bir estetikçi, benim estetikçim var dedi, götüreyim dedi. <laughs> Bir dedi şöyle şunu kaldırayım falan filan, dedim ki <laughs> kalsın. Hani öyle kadınlar arasında konuşuyor ya.
Evet.
İnanılmaz ya.
Bak bırak bunları, normal kadınlar arasında ve bakıyorsun yani e, bir ara biliyorum bütün kadınlar birbirine benziyordu. Hani aynı doktordan çıkmışlar.
Hala da bir ara değil.
Şu şimdi Danla, bu Danla değil mi?
Ama Sevda, sana bir şey söyleyeyim mi? Değişim dedin. Ne Danla'nın değişimi, ne Şulemsi'nin, ne Dilan'ın, ne Nevra'nın,
Şimdi bak. Burada Toprak Ana.
Toprak Ana.
ne Özlem'in değişimi.
<laughs>
Rabia Toprak.
O değişim başka bir değişim.
Evet.
Ben sana söyleyeyim.
Ben buna, e, ben bu hanımefendiye Toprak Ana demek istiyorum.
Yok.
Ama ilk hallerine Toprak Ana demek istiyorum.